Değerli True News izleyicileri, hoş geldiniz. Yeni bir haber ile tekrar huzurlarınıza çıkmış durumdayız. Sonunda kadınları öldüren seri katil yakalandı. Düşük bütçeli Los Yeang Hastanesi'nde çalışan eski doktor H C korkunç cinayetlerin ardındaki isim olurken bu cinayetleri neden işlediği bilinmemektedir. İşte o korkutan detay. Halk, katilin eski bir tarikata üye olduğunu düşünse de, öyle bir durum yok. Katilin geçmişinde büyük sıkıntılar yaşadığı öğrenilmiştir. Eskiden inanılan ve sadece kadınlara üzerinde gerçekleştirilen bir ayini kurbanlarına uygulayan katil, Shelly Becca Young'un dedektifleri yakalamıştır. Katil mahkemeye teslim edilmeden önce olay yerinde dedektif T. Mike tarafından darp edilip hakim kararıyla idama çarptırılmıştır. Değerli seyircilerimiz, şimdi sizlere Tehlikeli ve Seri Suçlar Birimi Müdürü olan Shelly Becca Young'a yaptığımız röportajı sunacağız.
Ben Tehlikeli ve Seri Suçlar Birim Müdürü Şeli. True News kanalına yapacağım bu röportajda katilin işlediği cinayetten bahsedeceğim. Bu katil belirli ritüeller ile kurbanlarını öldürüp derilerine sembol çiziyordu. Dedektiflerimle kendi hazırladığı ve eğlendiği oyunu oynamaya başlamıştı. İlk bulduğumuz kurbanda bir kağıda yazılmış şiir bulduk. Şiirde kurbanın olduğu yeri bilmece şeklinde anlatıyordu. Şiirdeki bilmece çözüldü ve adres bulundu. Ne yazık ki orada da cansız bir bedenle karşılaştık ve onun üzerinde de bir kağıda yazılmış şiir vardı. Bu bulduğumuz son şiirdi çünkü katili bir kurban daha vermeden çalıştığı hastanede bulmuştuk.
Evet, Bayan Shelly ile röportajımız bu kadardı. Değerli izleyicilerimiz, bir True News Haber programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hep dediğimiz gibi, mutlu kalın.